Oğlum ama adamın aldığı şarabı göstersene.
Ama harbi bak kelime şey.
Jakub the Kral.
Yakup the Kral.
Turnuva bence biraz bizim için antrenman gibi geçti ya.
Orta koridorumuz biraz zayıf. Ona biraz fazla gank atmaya çalışabilirim.
I'm a legendary Jactroll. You know everything. <laughs>
Sakal bıyık kalsın mı keseyim mi? Ne diyorsun?
Bu takıma iyi bakın. Back to back TCL. Merhaba, ben Emre.
Evet. Selamünaleyküm diyerek bak.
Ben çok takıyorum ya diksiyona. Takılınca başa alırım.
Ben Armut. Armut Sülek.
Guys, I'm a legendary Jactroll. You know everything. <laughs> I'm kidding.
Merhaba, ben Emre. Oyun içindeki daha çok insanların bildiği haliyle Arke.
Yurt dışına gittim geldim. Supermassive'de daha önce oynadım. Tekrar Supermassive'e geldim. Gayet memnunum.
I mean, first I played League for a lot of time actually, maybe 6 years, something like that. I think the best memory that I got from League was when I joined LEC. Like the first time I think I was really happy. Like, yeah, I mean, I was really proud of myself.
En gurur verici an büyük ihtimal LEC'de 2021 sezonu 2-0'dan 3-2 yaparken bir el hareketim vardı. Onu başarmanın verdiği bir gurur, onun keyif vardı. Orada bayağı eğlenmiştim yani.
O zaman Fenerbahçe'deki dönemimi söyleyeceğim. Armut'a karşıydı. Set oynamıştım. O da bir tane Mordekaiser oynamıştı. Çok iyi hatırlıyorum. TP atmıştı ve orada yani daha çok söylememe gerek yok bence. Herkes biliyor zaten onu işte.
Ya aslında bana göre en önemli anlardan biri benim ilk e-spora başladığım zamanlardaki şampiyonluğum olabilir. Amerika'da da birkaç şampiyonluğum var ama Türkiye'de ilk oynadığım zamandaki oyun hizmetlerinde şampiyon olduğumuz zaman benim için en iyi zaman olabilir.
The moment that I'm proud of the most, it's hard to choose one because, well, I'm not like Armut that won LEC, you know, but I still have something to be proud of. Definitely beating all of the top dogs at Worlds in 2018 was good, but also recent times when in 2021 in Misfits I won pretty much everything. That was a really nice feeling. And honestly, what I play for, what I aim to do is to win trophies, because no other feelings can match winning trophies. That's why I came to Supermassive.
Ağrısı.
Yok, biraz ayrılın. Aynı
Asker pozu.
It's the boss, the big boss.
The boss.
Oh wait, be together, no? Be together.
Yeah, okay.
Hemen yakın mı?
Yine böyle bir şey yapacağım. Bir yakın alalım.
YouTube kanalına ve Baykuş Bakışı'na özel gizli bilgi. Duncan'ın Fransa'daki komünitedeki adı Travis Scott. Ona göre.
And the King of the France become the King of Turkey?
Kral,
Kral, kral. Türk kral.
Kral Jacob.
Türk kral.
Okay, so good.
He used to be Jacob, now he's Yakup.
Jakub the Kral.
Yakup the Kral.
En garantisinden başlayalım. Şöyle dönün bana doğru. Şöyle bir
Bizim pozisyon arkaya köprüyü almak istiyor
Evet, kesinlikle şu an. Orta W. Tamam, iyisin değil mi?
It's like arrow position, okay.
Bu takıma iyi bakın. Back to back TCL.
Okay, go.
100 Turkish lira.
100 Turkish lira, one photo.
It's like 3 euro. <laughs> He's asking 3 euro for each photo.
Aynen böyle hareketler.
Ben de şöyle yapayım mı? Kuzey Tekinoğlu.
Sen yapma.
Sen yapma ya. Sen yapma, sen yapma.
Abi Kuzey Tekinoğlu olmak
Gel.
Abi tüm köprü manzarasını kapattım.
Bir armudumuz var. 8 bir karizma.
Ersin Gören biraz sıkıntı.
Yakından görmeniz lazım. Bu kadar yakışıklı bir adam olamaz. Zaten o geri konuşmaya gerek yok. Bir de ben varım. Ersin Gören yani bilemedim. Jack Troll desen zaten polish, sarışın. Severiz.
Saçları çok dağılıyor mu? Kapşon taksın.
Sizce Armut Süley'in e-sporcu olmaya ihtiyacım var. Bu adam istese model olur, parayı kırar.
Aynen bir tane daha.
Kanat var.
Bir de böyle yap.
Yok abi. Bu oyuncunun
Ya. Tamam olsun, bir de böyle yapsana.
İhtiyacım var.
Yani mutluyum açıkçası çünkü her oyuncu çok iyi olduğunu düşünüyorum ve bu kadroda çok iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Aynı anda çok eğleniyoruz, yani hepimiz birlikte iyi bir takımca iyi oynuyoruz diye düşünüyorum. Bir de hepimiz birbirimizi iyi tanıyoruz diye eğlenceli ve çok güzel bir sezon geçecek diye düşünüyorum.
Oyun içerisinde uzun vadede yüksek seviyede bir oyun oynayan profilli bir takım oluşturmanın yanı sıra aslında oyun dışı karakterlerine de oyun dışı kişiliklerine de dikkat ettik oyuncuların takım kurma aşamasında. Bizim için en öncelik verdiğimiz nokta takımdaki bütün oyuncularımızın birbirini sevmesi, birbirine saygı duyması, birbiriyle oyun oynamak istemesiydi. Ve bunu yaparken de aslında oynadıkları oyundan, birlikte geçirdikleri zamandan keyif almalarıydı. O yüzden birbirleriyle eşleşen, birbirlerine zıt karakterler yerine birbirlerini tamamlayan karakterlerden oluşturduk takımımızı.
Şu an Supermassive zaten Türkiye'de bence League of Legends'ta en iyi takımlardan bir tanesi ve gayet iyi de takım oluşturdular. Yani izlenimim iyi.
Flashback yedin ya.
Mais ta grand-mère va le
O Kim İnce. Kingsley Coman.
Putain, c'est la merde. Vas-y, vas-y, next, next.
Ya benim oyuncular dandirik ya. Benim oyuncular dandirik.
Ya takımı kurarken zaten ben hep burada olduğum için geçen sezondan beri çeyrek finalde yenildik. Sonra beraber takım kurma işlemlerini hafif de olsa ben de girdim. Kimi aldığımızı, kimi uğraştığımızı, kimin için uğraştığımızı vesaire biliyorum. Bunların içinde benim de desteğim, benim de isteğim olduğu için kurulan takımdan gayet memnunum. Kesinlikle başarılı olmayı bekliyorum. Ama ya şöyle EMEA'yı kazanacağız, yok EMEA'dan sonra verse merse falan filan demek istemiyorum. Ben önümüzdeki TCL'e odaklanmak istiyorum bu sene önce. TCL'i kazandıktan sonra daha da ileri açılabileceğimizi düşünüyorum kesinlikle ama önceliğim TCL'i bir kazanmak.
First of all, I really like the philosophy of the project, because usually how TCL was going for the past years was we import two Koreans, opposite team import two Koreans, and we pray that our two Koreans are better than the other two Koreans. And when I was approached by Supermassive, by head coach Arke, he had very nice idea of building these European rosters, because in history European rosters were actually the best, and I really like how our dynamic looks like, and I'm here to reinstate Supermassive at the top, because I think it's a disgrace for brand this huge to be crumbling past years. We're gonna make Supermassive proud, and you guys as well.
I mean, I'm really happy to play in this team. Like I knew Blue and Jactroll because I played with them a bit, like Blue in solo queue and Jactroll in Vitality. So I was really happy to join them, and I think everyone is really funny in this team. And I don't know, I'm just grateful to play with them.
Şimdi çekime gideceğiz. Riot'un galiba. Öyle bakalım.
Beğendin mi kıyafetleri?
Güzel, gayet iyi duruyor. Yani şekil cool.
Sezon kupasını kazandınız. Ne düşünüyorsun Luger?
Evet, sezon kupası, sezon başlamadan bir antrenman yaptık. O turnuvayı da kazandık. Turnuva bence biraz bizim için antrenman gibi geçti ya. Bu da yeni formamız. Bence gayet iyi olmuş. Üstümde de iyi duruyor.
Bizim bu seneki roster'ın 07 Real Madrid kadrosuyla yarışacağını düşünüyorum.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyi abi. Bugün işte çekime geldik. Şampiyon olduktan sonra tanklamacı Ferhat arkada. Çek Ferhat'ı.
Tamam, şöyle biraz aşağı mı?
Content'ten aldırdım. Ne o? Ödülün mü? Aynen.
Normal haline geri dön. Bir sen de.
Ben şeyden listeden.
Garip mi duruyor acaba? Olabilir.
Şu an seçiyorsun. Ben bu adamla çok oynardım eskiden.
Buraya basıp mı seçiyoruz?
Kim kazanır?
İrfan kazanır ya. Adam oyuncu.
Yumruk.
Sen uza, benle yakına gelmeyeceğim bak. Onun olayı benim olayım yakın.
Ya bu nasıl kaçacağım? Oha, kafa atıyor lan.
Oha, kapatıyorum. Aldım seni.
Oğlum kaybettim lan. Lan çıksana oğlum.
Güçlüyü aldı ya.
Sen yine onu mu aldın?
Yok ben almadım da.
Size otomatik onu veriyor galiba.
Yenebileceğim mi Luger?
Niye öyle?
Bilmiyorum.
Ya hep bu çara
Yenebileceğim mi Armut?
Sağdaki mi benim?
karşı oynuyorum, evet. Dur bakayım bomba combo var mı diye bakmaya çalışıyorum da.
Hadi la.
Oğlum onun damage'i ne kadar fazla.
Kazanan olmayan savaş.
Nasıl aşağı vuruyor lan?
Ben çöktüm. Çöktüm. Yalnız benim outplay gören oldu mu?
Ama sen çözmüşsün oyunu ya.
Benim outplay gören oldu mu? Oğlum senin damage'e baksana ya, ben nasıl oynayacağım?
O harbi lan, sen o kadar vurdun bana ben.
Sen
O kadar vurup küçük yumruk.
o boksörün karşısında oynamayacaksın reisim.
Evet.
Abi kardeşim hep bu geliyor, ben anlamadım. Devam, bir round daha var.
Biz diyoruz. Biz.
Ya kafayı yiyorum. Nasıl çıkılıyor bu kafadan? <laughs> Ya bu kafadan nasıl çıkılıyor kardeşim? Oğlum öldüm.
Oğlum bu ne lan? Tek attım resmen sana. Ne oluyor?
Gel.
Kanka vurmuyorsun ki, mal mısın ya?
Bak ama yaklaşa... Oğlum oha, senin range'in nasıl daha fazla? Ha damage'e bak, çıldıracağım artık. Oha!
Oha!
Neler yaptım lan?
Kanka vallahi vurdun bize ya.
Ya adam bir vuruyor ölüyorum yani.
Aha.
Aha!
Aldım, bir tane daha vur. Yemeden vurman lazım onu.
Ulan İrfan ya.
Hardcore modda oynuyorum, bu çar niye bu kadar güçlü ya? Herkese karşı kaybettim ama herkes hangi çarı oynuyor abi?
Bence bir tur değişin bak. Bir
Yapacak bir şey yok.
Ver o çarı bakayım sen bana, geç şuraya.
tur değişin direkt.
Ben Jamaika'yı seçeceğim ya.
Çok
Jamaika iyidir. Adamlar güçlü olur yani fiziki olarak.
Ata geçiyorum çekimi.
Irkçılık yaptı abi. Çar vurmuyor lan.
Nasıl vurmuyor kardeşim?
Kanka seni şey yapıyorum ya.
Oğlum hangi tuş? Al.
Allah.
Al.
Ha, Armut kafayı aldı sonunda.
Oğlum öldüm lan. Oğlum adamı... Ben hangi çar oynasam benimkiler tek yiyor.
İrfan ya sen bir sıkıntı var.
Oğlum ama adamın aldığı çarı bir göstersene.
Ama harbi bak gelen şey olarak ben biraz iyi seçim yaptım değil mi?
Adamın aldığı çara bak, ırkçılık yaparak.
<laughs> Ama iyi seçim yaptım. Güçlü adamı seçtim yani.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bak onun çarı da çok fazla vuruyor. Oğlum bu tekme ustası falan mı?
Ama ben direkt kanka şu bayağı bug'lı bir hareket yapıyorum, fark ettin mi kanka?
Ebüzlüyor sürekli ya.
Şu ayağını yapan şeyi yapıyorum böyle ayak kayan.
Oğlum çok da vuruyor, ben anlamadım.
Ben bu sezon daha çok kendimi teamfight'ta geliştirmek isterim oyuncu olarak. Bir de aynı Biraz bence sana da ihtiyacım var.
İhtiyacım var gibi.
Yani daha doğrusu teamfight'ta da kendimi geliştirmek isterim. Bir de aynı anda top lane'de 1v1 atmalıyım çünkü koridorda çok iyi gitmiyorum. Ona biraz yardımcı olmalıyım yani. Öyle bir sorun.
I don't need to improve, I'm perfect. <laughs> I'm kidding. <laughs> Well, I think I'm well known for my lane phase as a support player and my leadership role. I want to improve at the things that I'm already good at, to be the best at everything that I can do, and that's my goal, pretty much, to just improve at the stuff I'm already good at. And my weak points, well, I will not tell because my enemies are watching, so I don't want to make their job easier.
Açıkçası en önemlisi benim için şu an fiziksel kondisyonum. Fiziksel kondisyonumu kesinlikle oyun dışı geliştirmek istiyorum. Çünkü geçen hatırladığınız gibi 5. oyunda yargıyı vermiştim. Onun için kendimi geliştireceğim. Oyun içi de karakter havuzumu geliştirmek istiyorum. Öyle yani, zaten bayağı iyi oyun. Orta koridorumuz biraz zayıf. Ona biraz fazla gank atmaya çalışabilirim.
Gel gel.
Ersin gir gir gel kontrol.
Oyun içi, oyun dışı her alanda kendimi geliştirmek istiyorum. Oyun içi daha çok komünikasyon ve çok çok daha fazla aslında mekaniklerime önem vermek istiyorum.
So much time and so shit.
Everything is close to each other. What?
Atabey.
Evet.
Gel seninle konuşalım.
Yakışıklı ya.
Sakal bıyık kalsın mı keseyim mi? Ne diyorsun?
Bence
Ben kesmem düşündüğünü düşünüyorum.
Kes bence ama saçlar yakışmış.
Teşekkür ederim.
Saçlar vallahi aşağı doğru inmiş ya, böyle bir yakışıklı.
Bayağıdır konuşmuyoruz.
Aynen. Bayağıdır konuşmuyoruz.
Çok depresyon. Kör, kör tıraş oluyorum ben.
Ama adam olmuş bak, tıraşı tertemiz olmuş.
Boşluğa bakıyorum, boşluğa bakarak tıraş oluyorum.
Bak bu adam tertemiz olmuş.
Benimki kirli mi? O ne demek ya?
Ha, olmuş.
Alamamış mıyım?
Çeksene öyle. Ben yüzümü ağda yaptırdım.
Vallahi mı? Oğlum sen şey misin?
Öyle
Vallahi ben de mi ağda yaptırsam buraya?
Yaptırabilirsin.
Vallahi.
Ağda. Ben kesiyorum, kolları alıyorum.
Göstersene.
Bütün vücut ağda yaptırıyor bu arada.
Ben bütün vücut epilasyonu
Tüm vücut epilasyon.
Ama tüm vücut mu ağda?
Tüm vücut yani. <laughs> Bazı bölgeler hariç. İşimiz gücümüz burada bak, kappa.
Yok. Önce oyunculara veriyoruz. O kadar da fedakarız.
Daha bizde yok böyle bir hoodie bu arada.
Hediye lan. Hediye almayayım mı? Hiçbir şeyim olmasın mı benim? Beni sevmiyorlar bu takım.
Oduncu üstüm nasıl?
Süper.
O valla.
Bayağı iyi.
Bana giyme bunu, çok oduncuya benziyorsun falan diyorlar.
Yo, bayağı iyi.
Altındakiyle bayağı iyi.
Altındakiyle bayağı iyi fit değil mi?
Bayağı iyi.
Genel olarak Papara Supermassive taraftarının geçtiğimiz senelere kıyasla beklentisinin yüksek olduğunu ve artık başarıya aç olduklarının farkındayız. Tekrardan beklenilen başarılara ve izlerken keyif alınan bir takım oluşturma idealiyle yola çıktık. Bu doğrultuda da iyi bir konumda olduğumuzu düşünüyorum. Bu sene özelinde söylemem gereken şey aslında şu. Bence League of Legends her ne kadar Türkiye'de son dönemle geriye gidiyormuş gibi gözükse de bu seneki kadroların bence lig seviyesinde gayet iyi ve yeterli olduğunu düşünüyorum. Hem Türkiye bazında hem Avrupa bazında. Çekişmeli bir lig izleyeceğiz ama sonunda kazanan biz olacağız.